Hollanda Sivaslılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Adem Topdağ ve Başkan Yardımcısı Sinan Temel ziyaretlerini sürdürüyor. Ziyaretleri kapsamında Rektör Vekili Profesör Doktor Ünal Kılıç'ı makamında ziyaret eden Topdağ ve Temel, sınır ötesi eğitim hareketi üzerine fikir alışverişinde bulundu.
Hollanda Sivaslılar Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Adem Topdağ ve Başkan Yardımcısı Sinan Temel, ziyaretleri kapsamında Cumhuriyet Üniversitesi'ne gitti.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Hamdolsun. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah.
Eğitimde yurt dışı birimlerinin faaliyetleri üzerine konuşan Rektör Vekili Profesör Doktor Ünal Kılıç, Erasmus, Farabi, Mevlana programları çerçevesinde yurt dışından Cumhuriyet Üniversitesi'ne öğrencilerin geldiğini, kendilerinin de yurt dışına öğrenci gönderdiklerini ifade etti.
Bizim yurt dışı birimimiz var. Bu yurt dışı birimimiz işte Erasmus, Farabi, işte Mevlana, özellikle Farabi demeyeyim, Erasmus ve Mevlana çerçevesinde gerek Avrupa Birliği ülkeleri, gerekse onun dışındaki ülkelere öğrenci gönderme, oradan öğrenci getirtme, öğretim üyesi gönderme, oradan gelenleri misafir etme. Buralarda işte seminerlere, derslere, ondan sonra zaman zaman sempozyumlara onlara katılma. Aynı şekilde buradan da hocaların oralarda gidip alanlarla ilgili çalışmalar yapmasını sağlamak üzere kurulmuş bir birim.
Ne kadar başarılı yani yurt dışından Cumhuriyet'e ne kadar öğrenci var veya buradan oraya ne kadar transfer yapılıyor?
Yani şu anda bizdeki öğrenci sayısı, yabancı uyruklu öğrenci sayısı 180 civarında. Ama biz bunu çok, yani çok, çok çeşitli ülkelerden var ama ağırlık işte nereden var?
Yabancı taraftan hangi ülkelerden?
Afganistan var, Suriye var, ondan sonra İran var. Ama başka ülkelerden de var.
Avrupa'dan, Batı Avrupa'dan.
Avrupa'dan çok yoktur. Avrupa'dan olanlar var. Onlar yalnız genellikle bizim gurbetçi çocuklarımız. Yani buranın vatandaşlığını almışlar. Yani bir Alman vatandaşlığı gözüküyor veya bir Fransız vatandaşı gözüküyor ama köken olarak Türk asıllı.
Ama
Fakat biz onu geliştirmek istiyoruz. Hatta şu anda bizim Erasmus birimimiz yurt dışına en fazla öğrenci gönderen üniversiteler arasında yer alıyor.
maşallah, maşallah.
Çok gayretli çalışıyor arkadaşlarımız.
Kaç öğrenci var toplamda?
Bizim öğrenci sayımız bu sene 60 bini geçecek.
Maşallah.
Yani büyük bir üniversiteyiz. 43 yılı geçmiş.
Doğru.
Cumhuriyet'in 50.
Evet.
Biraz 70'ler görüyorsun.
yılına ondan sonra.
Hollanda Sivaslılar Derneği Başkanı Adem Topdağ ise Cumhuriyet Üniversitesi ile Hollanda'da eğitim veren üniversiteler arasında güçlü bağlar kurmak için üzerlerine düşen ne varsa yapmaya hazır olduklarını söyledi.
Akademisyen ve yüksek CEO'lu Türk kökenli insanlar. Bunlarla bir güzel bir think tank kuruluşumuz var. Bir SETA ya da dirsek teması burada.
Yani mesela İstanbul'dan birçok üniversiteden şu an şey yapıyorlar. Yani bize hoca lazım, bize hoca lazım. Koca Üniversitesi geçenlerde bir şey oldu. Yani oraya alacağımıza efendime söyleyeyim, Cumhuriyet Sivas Üniversitemize yani isteyen hocalarımız varsa veya part-time şu anda da şey. Ama o konuda bir olanak var mı o insanlar için? Hem de acaba Sivas Üniversitesi Avrupa'daki herhangi bir üniversiteyle bağlantı kurmak istiyorsa bu anlamda da yardımcı olabiliriz.